Hoş geldiniz. Bazen altında, bazen üstünde, bazen arkasında ve bazen de Sinan öğretmenimizin küçük oğlu olarak yer aldığım sahnede bugün sizlerle tiyatroya olan teşekkürümü paylaşmak için buradayım. 1997 yılının yaz aylarının başında tiyatroya ilk başladığım zaman devasa bir bina gibiydim. Evet, devasa bir bina. Ama sadece tek penceresi vardı bu devasa binanın. Daha sonraları tiyatroya başladığım her andan itibaren yeni bir pencere açıldı. Yeni bir güneş doğdu, yeni bir aydınlık belirdi. Ve her pencere daha büyük pencereleri de yanında beraber getirdi. Ve her pencere hayata daha farklı bakmamı sağladı. Daha derin, daha geniş, daha doğru, daha aydınlık. Ve pencereler birbirini izlerken yeni katlara ulaştı. Yeni katlar diğer katlara derken artık bu binanın devasalığını ve boyutlarını sezemez hale gelmiştim. İlk penceremi 1997 yılının yaz aylarında başladığım çalışmalarım sırasında açtım. Kendimi tanımaya başlamıştım. Neler yapabildiğimi, neler yapabileceğimi ve neler yaptığımı görmüştüm. O sıralarda doğaçlamalarımız ve pandomimlerimiz vardı. Hayattan kesitler sunardık. Bizim için oyun gibi gelmesine karşın ilk defa hayatı ve insanları gözlemlediğimizi fark ettim. Mesela haber ödevlerimiz olurdu. Gözlemlediğimiz herhangi bir olayı ya da kurguladığımız bir hikayeyi haber şeklinde sunar ve anlatırdık. Güzel konuşma becerisini geliştirdiği gibi yaratıcılığı da hedeflerdi. O günlerde 13 yaşında olan ben, mahkemelerde yaşanan şiddete istinaden işte şu spor kulübü mahkemelerde verilmek üzere hızlandırılmış karate kursu açıyor şeklinde bir haber yapmıştım. Halen üzücü bir olay olmasına karşın o olayın ben 13 yaşındayken bende yarattığı ve ortaya çıkardığı farkındalık ve gözlem yeteneği yaşıtlarımın çok üstündeydi. İkinci penceremi yazın çalışmalarımızın sonucunda sergilediğimiz Barış Gezegeni adlı oyunda yaptım. Oyunun tek kötü karakteri olan ben, selam seremonisinde yuhlanırken aslında garip bir şekilde sevinçten havalara uçuyordum. Daha sonraları, daha doğrusu oyun sonrasında seyircilerimizle beraber eğlenirken de kendi yaşıtlarım dahi bana korku ve çekingen gözlerle bakması benim gerçekten rolümü ne kadar ciddiye aldığımın ve bunda ne kadar başarılı olduğumun bir kanıtıydı. Ve daha sonraları da genç bir delikanlı rolünü, bir turistle konuşmaya çalışan genç bir delikanlı rolünü canlandırmak için günlerce çalıştığım 5 ayrı dil ve sahne üzerinde gerçekten çalmaya çalıştım. Gerçekten çaldığım elektro gitar için verdiğim emek hep sahnede çalışmanın, ciddiye almanın ve emek vermenin ne kadar önemli olduğunu öğretisiydi bana. Ve tüm hayatım boyunca benimle beraber olan bir öğretiydi.
İkinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, 15. pencerem derken artık pencerelerin nereden geldiğinin farkına bile varamıyordum. İlk defa dans ettiğim ikinci oyunda kendi bedenimle tanışmıştım. Ve muhtemelen dans etmediğim ya da dans edemediğim yıllarda kaybettiğim zamana inat dansı profesyonel bir şekilde hayatıma sokmuştum ve eğitim almaya başlamıştım. Eğitimimi de takiben bolero ve tango koreografilerini yaptığım iki ayrı oyunda ve çok yıllar sonra da yurt dışında çeşitli resital ve davetlerde sergilediğim danslarda da hep bu pencereyi hatırladım. Hiç bu kadar büyük olabileceğini ve bu kadar aydınlık olabileceğini tahmin bile edemeden. Daha sonraları oyunlar tabii ki birbirinin devamını getirdi. Kutlamalar, resitaller derken ben haftanın iki ayrı günü sahne alırken üçüncü bir günde de müzikallerimizin birinde orkestrada bateri çalıyordum. Hem de kendi yazdığım ritim ve solosuyla. Ve sadece 16 yaşındayken. Bütün bunlar devam ederken hayatımda çok daha doğru ve ileri bir noktaya gidiyordu. Burada özellikle 1999 yılında ilçe birinciliğini kazandığım resim dalı çok önceleri açtığım pencerelerin arasından sadece bir tanesiydi. 2001 yılında yeni öğrenmeye başladığım Almanca dalında okuma ve telaffuz yarışmasında İstanbul birinciliğini elde ettiğimde de jüri tiyatral yeteneğimin ve konuşma becerimin çok üst düzeyde olduğunu söylemişti. Ve tabii ki daha sonraları profesyonelce yaptığım sunumlar, yazdığım edebi makalelerin başarısı, bilim projelerinin farkındalığı ve diğer bütün çalışmalarımın, kendi özgüvenimin ve kişiliklerimin sayesinde edindiğim dostluklar hep çevremde kanıksanır hale gelip o farklı, o bir tiyatrocu demeye bırakmıştı. Ve dediğim gibi pencereler pencereleri açarken yeni oyunlar, yeni tecrübelerle beraber geldi. Ve yardımcı yönetmen olarak görev aldığım iki ayrı oyunda, daha sonra oyuncu ve müzisyen olarak görev aldığım diğer üç ayrı oyunda da sonucunda hep sahnenin beni en son öğretisine götürmüştü. O da öğrenmeyi öğrenmek. Yani bir öğretinin başka bir öğretiye, diğer bütün öğretilere yönlendirmesi ve onu açığa çıkarmasıydı. Bu bende gitar ve bateri çalmamın beni kemana, müziğin farklı yönlerine, üniversitede verdiğim konserlere götürmesi gibiydi. Ya da İngilizce ve Almanca ile başladığım dil serüveninde beni 7. dilime kadar götürmesi. Burada aldığım tiyatro eğitiminin beni yurt dışında yabancı dillerde tiyatro eğitimi eğitmenliğine kadar götürmesi. Tiyatro ile başladığım sanat ve kültürde kendimi edebiyatta, tarihte, heykelde buluyor olmam ve bunların hepsinin tamamı hep bu öğretinin birer hediyesiydi. Ve bu hediyeyi nereden aldığımı soracak olursanız, bu hediyeyi benim almam, benim çok özel bir insan olmamdan kaynaklı değildi. Ya da çok olağanüstü yeteneklerim olmam da değildi. Bu hediyeyi bana veren, bana öğrenmeyi öğreten, tiyatronun bir felsefe olduğunu, çalışmak, emek vermek ve ciddiye almak olduğunu öğreten bu sahnemiz ve yıllardır kapanmayan, her şeye rağmen kapanmayan sahnemiz ve yıllardır canla başla çalışan ve her şeye rağmen çalışan hocamızın ta kendisidir.
Ve bu sayede inanıyorum ki şu an arkamda görmüş olduğunuz küçük kardeşlerim benim yaşıma geldiğinde benden çok daha fazla penceresi ve çok daha fazla aydınlığı olacak. Burada hepinizin tüm hayatınız boyunca yedi pencere açmanızı ve hep aydınlıklara kavuşmanız dileğiyle Dünya Tiyatro Günü kutlu olsun.